Ebru'yu nasıl böyle bir şey için harcarsın?
Kendisi ısrar etti.
Ettiyse etti. Buna nasıl onay verirsin? Hızır ölmediğine göre ya ele geçirdiler ya da öldürdüler.
Öldüyse problem yok da Yaman. Eğer yaşıyorsa herkesin ismini verir. İlk başta da senin.
Ebru konuşmaz.
Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bırak konuşur konuşmazı.
Sinyal takibi yapamıyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Ayrıca da seni uyardık. Ebru'dan uzak dur diye.
Hoş geldin Fuat.
Hoş bulduk Yavuz.
Belli ki masanın kontrolünü kaybettiğimizi duydunuz. Neye karar verdin Hamdi Baba? Görüşecek misin kimsesiz Doğan'la?
Ne görüşeceğim onunla?
Adam net konuştu. Eğer gelmezse kabus olurum dedi.
Ayrıca sulh içinde kefil olmam dedi. Yani Alparslan'ın ilk vuracağı insan benim.
Geber Yavuz. Bir ara illaki öleceksin. Alparslan'ın öldürmesi mezuruna gidiyor.
Bu mu yani bizim perspektifimiz?
Ne diyor bu?
Planların hepsi iptal beyler. Masa diye bir şey kalmadı bizim için.
Nasıl kalmadı ya? O kadar para verdik. Mücadele ettik. Babam bu uğurda öldü benim ya.
Baban bu uğurda ölmedi. Sen babanı sattın.
Peki ne yapacağız şimdi abi?
Alparslan'ın kimsesiz Doğan'la o masaya dönmesi demek zaten en kısa zamanda bizim yok edileceğimiz demek. Hele de içlerindeki ajanın ele geçirildiği günde.
Ebru mu yakalandı?
Maalesef öyle gözüküyor.
Eğer konuşursa biteriz.
Sen Bahar Hanım'ı ara, görüşmek istediğini söyle. Bir şekilde Ebru ellerinde mi, öldürüldü mü bunu öğren.
Ebru konuştuysa beni orada öldürürler.
Seni niye orada gebersinler? Hepinizi masaya toplarlar. Dalınızı, budağınızı keserler.
Bu savaşı sizin başlatmamanız lazım. Sakin olmalısınız. Eğer panikle hareket ederseniz kaybedersiniz.
Biz sakiniz. Savaşı biz başlatmayacağız. Onlara başlattıracağız. Ebru'nun bana en son dediği Kaya'nın Façalıların evini basmasına dair görüntüleri var. İşte bu görüntüler onların savaşını başlatacak.
Ne yapacaksın?
Behzat'ı arayacağım. Bu görüntüleri önüne koyacağım. Bu iyiliğimi unutma diyeceğim. O eğer Ebru'nun hain olduğunu öğrenmişse acısını Kaya'dan çıkarır.
Abi, İdris'i Tufan bir şekilde baskılayacak. Oğlun haksız diye.
O İdris'in it kardeşi vardı.
Demir abi.
Heh, o it işte. Sen bir ara onunla görüşüyordun.
Hala görüşüyorum baba. O İdris'le küs. İdris zamanla kovmuş.
O ölürse kardeşine sarılır. Kardeşi güdümümüzde olursa Tufan'ın hiçbir etkisi kalmaz.
İyi plan Yaman ama biliyorsun değil mi, bunun geri dönüşü yok. Herkes birbirine sıkacak.
Aferin Yaman. Kes. Herkesin dalını, budağını kes. Yoksa bunlar senin babana bile saldırırlar.
Dosyaları yolla. Ben de Behzat pandasıyla bir görüşmeye gideyim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.